Çanakkale geçilmezdir. Tarih boyunca hiçbir millete nasip olmayan ve Yüce Türk milletinin kahraman evlatlarınca verilen büyük bir mücadelenin adıdır Çanakkale. Şairin ifadesiyle Bedrin aslanların kükrediği ateşten bir imtihandır Çanakkale. Kınalı kuzuların gül bahçesine girercesine şehadete atıldığı bir yerdir Çanakkale. Çanakkale öyle bir mücadeledir ki asırlardır yorgun düşmüş bir milletin varlığını, bağımsızlığını devam ettirme savaşıdır. Osmanlı Devleti'nin yıkılış sürecinde olan bu savaş, Birinci Dünya Savaşı'nın da önemli bir cephesini oluşturmaktadır. Bir tarafta yıllardır süren savaşların etkisiyle yorgun ve yılgın, silahları eski ve yetersiz durumda olan Osmanlı ordusu varken, diğer yanda güçlü sanayi ve teknolojiyle beslenen, benzeri görülmemiş bir gücün timsali olan ve kolay zaferler peşinde koşan düşman kuvvetleri vardı. Bu sebeple zamanın en güçlü deniz filosu oluşturulmuştu. Çanakkale sırtlarında savaş başladığında düşman güçlerinde en modern kara ve deniz silahları var iken bizim birliklerimizde sadece yetmiş iki top bulunmaktaydı. Çanakkale Zaferi'nde ilk taarruzu gerçekleştiren Nusret Mayın gemisidir. Elde kalan son yirmi altı mayında sekiz dokuz Mart gecesi ustalıkla yapılan bir planlamayla düşmanın kontrolü altındaki karanlık limanda gerçekleştirdiği mayın dökme harekatı ile yirmi dört saat içinde Marmara'da olacağı planlanan bir filoyu mağlup ve perişan ederek geri püskürtmüştür. Çanakkale Boğazı'nı denizden geçemeyeceğini anlayan düşmanın karadaki harekatı da başarısız olmuş ve kahraman Türk askeri düşman güçlerine Çanakkale geçilmez dedirtmiştir. Çanakkale'de hayallerini, umutlarını, heveslerini kalbine gömerek toprağa düşmüş tüm şehitlerimizi saygı ve rahmetle anıyoruz. Bu vatan onlara minnettardır.
Sönmeyecek Türkiye'mde ocaklar, göklerinden inmeyecek sancaklar.
Hatıralar için millet kucaklar. Hatıralar için millet kucaklar.
Şehitlere kefen bezi biçilmez. Can verilen topraktan vazgeçilmez.
Gazi diyor Çanakkale geçilmez. Gazi diyor Çanakkale geçilmez. Çanakkale geçilmez. Çanakkale geçilmez. Geçilmez, geçilemez.
Bir yurtsuz bayrak öksüz olur mu? Ocak ıssız vatan göksüz olur mu? Bugün bizsiz yarın köksüz olur mu? Bugün bizsiz yarın köksüz olur mu?
Şehitlere kefen bezi biçilmez. Can verilen topraktan vazgeçilmez. Gazi diyor Çanakkale geçilmez. Gazi diyor Çanakkale geçilmez. Çanakkale geçilmez, Çanakkale geçilmez, geçilmez, geçilmez.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Çanakkale bir ölüm kalım savaşıydı. Saldırıya karşı etten ve kemikten bir savunmaydı. Ana kuzuları kınalı kuzular. Ana kuzuları kınalı kuzuları kınalayıp öyle gönderiyordu Çanakkale'ye. Bunlardan biri de Yozgatlı Hasan'dı. Annesi, "Hadi yavrum, babana, nişanlına veda et. Sabanını, tarlanı, her şeyini feda et. O silaha sarıl ki bir erkek dualı bir demirden başka bir şey kullanmaz. Bunu tutan bir bilek kötülüğün uğursuz zincirlerine uzanmaz. Git oğlum, şu yaralı bağrıma kara taşlar salayım. Git oğlum, hadi git. Ya gazi ol ya şehit." Komutanı Hasan'ın saçlarını görür. Yanına çağırır ve sorar. "Oğlum, bir erkek hiç saçlarını kınalar mı?" Hasan cevap veremez. Çünkü cevabını kendisi de bilmez. Hemen annesine göndermek üzere arkadaşına bir mektup yazdırır. "Anacığım, kardeşlerimi askere gönderirken saçını kınalama.
Zabit Efendi bana sordu, cevap veremedim. Onlara da sorduğumda cevap veremeyip mahcup olmasınlar. Annesi bu mektubu görür ve anne sıcaklığının içinden gelen bir mektupla verir cevabını. Anneciğim, köyümüzde rahat rahat oturalım mı? İçimizde vatan sevgisi alev alev yanıyor. Sen ecdadından, babandan aşağı kalamazsın. O Zabit Efendi'ye de söyle, biz kurbanlık koçları kınalar öyle kurban ederdik. Sen de dört kardeşin arasından kurbansın. Nasıl kurbanlık koçları kınalıyorlarsa ben de seni öyle kınaladım. Allah seni peygamberin yolundan ayırmasın. Şimdiden melekler seni rahmetle anıyor. Gözlerinden öperim. Anan Selvi. Hasan bu mektubu görür. Arkadaşları cebinden bu mektubu bulurlar. Bu kına sohbetini söylemezler ama not düşer mektubun sonuna. Anam yakmış kınayı aday diye. Ben kurban doğmuşum. Anamdan Allah'a son bir hediye. Komutanım, ben İsmail doğmuşum.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün komutasındaki Türk ordusu canı pahasına savaşmış, destan yazmıştır Çanakkale'de.
Çanakkale kahramanları rütbesiz Mehmetçiklerdir, şehit onbaşlardır, Mehmet Çavuşlardır, Yüzbaşı Faiklerdir, Asteğmen Muharremlerdir, Yarbay Hüseyin Avnilerdir, Albay Mustafa Kemallerdir.
Şehit annelerine mektup. Dünyanın tarihini değiştiren Çanakkale Savaşı'nda Avustralya ve Yeni Zelandalı askerlerden oluşan Anzak ordusuna karşı göğüs göğüse çarpışan Mehmetçiğe Atatürk komutanlık etmişti. Zaferin baş mimarı olan Atatürk, Türkiye topraklarına gömülen Anzak askerlerinin annelerine bin dokuz yüz otuz dörtte şu mektubu yazmıştır.
Bu memleketin toprakları üstünde kanlarını döken kahramanlar. Burada dost bir vatanın toprağındasınız. Huzur ve sükun içinde uyuyunuz.
Sizler Mehmetçiklerle yan yana koyun koyunasınız. Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderen analar, gözyaşlarınızı dindiriniz evlatlarınız.
Gözyaşlarınızı dindiriniz. Evlatlarımız bizim bağrımızdadır. Huzur içindedirler ve huzur içinde rahat rahat uyuyacaklar.
Biz bugün burada bir daha geri dönmemek üzere gidenleri, Atatürk'ü, Mehmet Akif'i, tarihin yazdığı en gerçek ve en şerefli kahramanları.
Bu milletin çocukları şanlı Türk bayrağının gölgesinde özgürce nefes alsınlar. Ezanlar bir gök kubbede yankılanmaya devam etsin diye son nefesini veren şehitlerimizi yad etmek üzere huzurunuzdayız.
Öncelikle Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü burada bir daha yad etmek istiyorum. Çanakkale'de düşman çizmelerine yurdumuzu ezdirmemiş. Ben size taarruz emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman içinde yerimizi başka kuvvetler ve başka komutanlar alabilir emriyle Çanakkale geçilmez dedirtmiştir.
Çanakkale bir milletin diriliş destanıdır. Çanakkale bugün dahi kanayan yaramızın merhemidir. Çanakkale bugün birbirine düşürülmeye çalışan bin yıllık kardeşlerin koyun koyuna yattığı ebedi yurtlardır.
Kefensiz toprağa düşenlerin, kendi cenaze namazlarını kılarak şehadete yürüyenlerin, sadece on beş bahar görebilmiş tazecik fidanların.
Allah'ın huzuruna temiz çıkmak için ellerindeki kısıtlı içecek sularını, çamaşırlarını temizlemek ve su, abdest almak için kullanan Mehmetçiklerin,
Cephaneler yağmurda zarar görmesin diye hasta çocuğun battaniyesini cephanenin üstüne örten ve evladını bu vatana kurban eden ananın, yarıda kalan hayatların, arkada bırakılan gözü yaşlı anaların, babaların, kardeşlerin, eşlerin mekanıdır.
Çanakkale kopan bacağının yerine süngüsünü takarak savaşmaya devam eden Ezineli Yahya Çavuş'un iman ve vatan aşkıyla iki yüz on beş kilogram mermiyi düşmanın kalbine gönderen Seyit Onbaşı'nın
Neferlerinin tamamının şehit düştüğü elli yedinci alayın ve daha isimlerini ve kahramanlıklarını sayamadığımız daha nice Mehmetçiğimizin mekanıdır.
Onlar vatanlarını namus bildiler. Vatan aşkı için, bayrak aşkı için, şehadeti dinin temeli olan ezan aşkı için son nefeslerini verdiler.
Lakin bizler de şunu bilmeliyiz ki onlar din, vatan ve bayrak uğrunda şehit olurken bizlerin omuzlarına büyük bir vebal binmektedir. Bu vebal yetimlerin, anaların, babaların, kardeşlerin, eşlerin vebalidir. Bu vebali unutmamak boynumuzun borcudur.
Unutmayalım, onlar ölü değildir. Onlar bu toprakları kanlarını dökerek bize vatan yapan kahramanlardır. Bu kahramanlara selam olsun. Mekanları cennet, ruhları şad olsun.
Toplanmış gelmişler dünyanın her yerinden. Kara gün sarmıştı etrafı, belliydi bu derinden.
Gemilerine, toplarına ve tüm ihtişamına güvenerek, beş ayı İstanbul'da emelleriyle sarhoş sevinerek.
Nasıl iş bu dediler, karşımızda fazla Türk yokken, yardıma gelenler kimlerdi onlara duraksız ve erken.
Umutlarını bir saatliğine aldırttı tüm övünebildikleri. O da doğru değildi zaten, görememişlerdi hiç zirveleri.
Geçit vermiyordu topraklar geçilmeyen Çanakkale. Ölüme susamış milletti bu, korkutmuyordu ölüm bile.
Şehadete değil Allah'a koşuyordu Mehmetlerin nicesi, Allah en büyüktür tekbiri, dillerinde tekrardan hecesi.
Korkunç bir uğultuydu bu kulakları patlatan, öyle bir destan ki tüm düşmanları çatlatan.
Nasıl kalkardı onca ağırlık Seyit'in ellerinde? Bu sorunun cevabı şehadet getiren ellerinde.
Açlık acısı unutulmuştu çoktan. Vatan acısı daha beter. Allah ne güzel Mevladır dediler. Bize Allah yeter.
Ölülerin kokusu duyulmuyordu sanki iman kokusundan. Mehmetler ölürken ordu bir şey kaybetmiyordu dokusundan.
Geçit vermiyordu topraklar. Geçilmeyen Çanakkale ölüme susamış. Milleti bu korkutmuyordu ölüm bile.
O gece sessizce vazifesini tamamlayınca nusratımız on sekiz Mart bize hediye edildi. Onlardan kalan hatıramız.
Duvardan daha kuvvetliydi geçilmeyen çelik bedenler, tekrar yardıma geliyordu şehit olup cennete gidenler.
Gelibolu'da dönüp durdular şaşkın ve çaresiz. Gitmek en iyisi dediler artık duyurmadan sessiz.
Geçit vermiyordu topraklar, geçilmeyen Çanakkale. Ölüme susamış milleti bu korkutmuyordu ölüm bile.
Bu destan tarihin sayfalarında tek kalacak. Bir eşi seçilmez. Nice nesillerin dillerinde tekrar edecek. Çanakkale geçilmez.
Şehide selam. Ben Çanakkale'yim. Seydimin sırtındaki mermiyim ben. Hürriyet aşkıyla donanmış kocaman bir orduyum ben. Ben milletimin yüreğindeki vatan sevgisi, dudaklarındaki yanık türküyüm. Ben Çanakkale'yim. Ben Türk damarlarında akan asil kan, içlerinde gizlenen cesur aslanım. Ben Çanakkale'yim. Ben düşmanın yüzündeki korkuyum. Ben Türk eriyim. Vatan uğruna, millet uğruna savaşırım. Benim bayrağım dalgalansın da varsın toprağa karışayım. Ben Çanakkale'yim.
Çanakkale'de toprağının üstü cennet, altı mezar. Kavga bitmiş mezarlarda, kaynaş olmuş yitan canlar.
Ey şehit olmadan bir gün önce babasını arayıp helallik isteyen, gözünü kırpmadan vatan hainlerin karşısına dikilen yiğit. Ey karlı dağları kana yıkayan Mehmetçik.
Düşmanın kimi İngiliz'di, kimi İskoç, kimi Fransızdı, kimi Senegalli, kimi Hintli, kimi Nepalli. Gemiler de olsa asker, her biri niye geldiğinden habersiz.
Ey evladını kaybeden ama kendini kaybetmemek için başını dik tutan, içindeki derin acısıyla gurur dolu gözlerle komutanlara selam duran baba.
Kükrüyordu tepeden Mustafa Kemal. Vatana ayak basacaksa düşman, yaşamanın ne gereği var? En son nefer ölünceye kadar dövüşeceksiniz aslanlar. Görecek bütün dünya ne aslanlar doğurmuş. Emineler, Haticeler, Ayşeler, Fatmalar.
Ey kalbi durma noktasına gelmesine rağmen bir oğlum da olsa da o da vatana feda olsa diyen ana.
Mustafa Kemal'in askerleri aslanlar gibi dövüşüyordu ve Çanakkale kahramanca düşmana selam veriyordu.
Ey iki ay sonra evleneceği nişanlısını kara toprağa gömerken düğünümüzü cennette yapalım diyen şerefli bacı.
Ağlıyor için için, yavuklusu Ahmet'in, kefensiz gömülmüştü, mezarı yok Mehmet'in. Gitmek için arama kapısı yok cennetin. Yüz yerinden yarayla doğruldu Çanakkale.
Ey abisinin tabutu başında asker elbisesiyle beni de askere götürün diyen Nene Hatun'un torunu kız kardeş.
Yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir.
Ey kocasını, kardeşini, yakınını
Kaybetse de kalbi vatan için çarpan vatansever.
Yerlerden on binlerce neferler aymaz uykuya daldı şehit Eroğlu erler. Mehmetçiğin kanıyla vatan oldu bu yerler. Mahşerin ortasında kuruldu Çanakkale.
Ey olan bitenden habersiz, baba diye tabuta bakan, yetimliğin acımsı tadını ağzındaki şekerle karıştıran minicik yavru.
Bir amansız savaş ki Tanrım tekrarlatmasın. Top tüfek ateşiyle vuruldu Çanakkale. Böylesi acıları bir daha yaşatmasın. Cehennem ateşiyle kavruldu Çanakkale.
Bu ülkeyi gerçekten seven vatansever dost.
Minnettar tarihi yazdı yiğitler. Bu ne büyük destandır. Ölmez aziz şehitler, ey kudurmuş küstahlar, Türkiye kefen biçilmez, aklınızda bulunsun. Çanakkale geçilmez.
Sönmeyecek Türkiye'mde ocaklar, gözlerinden inmeyecek sancaklar. Hatıranı bütün millet kucaklar. Hatıranı bütün millet kucaklar. Şehitlere kefen biçilmez. Can verilen topraktan vazgeçilmez. Gazi diyor Çanakkale geçilmez. Gazi diyor Çanakkale geçilmez. Çanakkale geçilmez. Çanakkale geçilmez. Geçilmez, geçilemez.
Millet yurtsuz bayrak öksüz olur mu?
Millet yurtsuz bayrak öksüz olur mu?
Ocak ıssız vatan göksüz olur mu?
Ocak ıssız vatan göksüz olur mu?
Bugün biz yarın
Millet yurtsuz bayrak öksüz olur mu?
Bugün biz
Ocak ıssız vatan göksüz olur mu?
şehit
Bugün bizsiz yarın köksüz olur mu?
can
Bugün bizsiz yarın köksüz olur mu? Şehitlere kefen biçilmez. Can verilen topraktan vazgeçilmez. Gazi
Çanakkale geçilmez. Gazi diyor, Çanakkale geçilmez. Çanakkale geçilmez. Çanakkale geçilmez. Geçilmez, geçilemez.